Merhaba Kiminle arkadaşlar, beraberiz? kanalıma hoş geldiniz. Yeni bayramlar. <laughs> Herkese iyi bayramlar, Herkes sizler iyi bayramlar. arkadaşlar. Sizlere hep yeni çok güzel ee, Özge hızlan yeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Her zaman yepyeni kareleriyle bizleri sevindiren Özge Yağız'ın yeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Tatilden sıcak sıcak görüntüler paylaşan ve herkesi kendine aşık eden Özge Yağız'ın sevgilisiyle olan görüntüleri tüm medyaya yansıdı. Ve herkes onların gerçek hayatta yaptıkları tatili çok merak ediyor. Sizler için de en yeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni görüntüleri. Tatilden olan en son görüntüleri sadece benim kanalımda bulabilirsiniz ve takip ederseniz Sizlerde özel hayatından ve aşk hayatından olan görüntüleri görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Şimdi hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar takipte kalmayı unutmayın